Nasıl?
Nasıl açıldığını da gösterelim yani bilmeyenler için.
Herkes kutu açıyor, biz kutu kapatalım. <laughs> Ve bu video bu kadardı.
Kutu nasıl açıldığını da gösterelim mi? Bakın buraya basın.
Kilidi de iyiymiş.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, bugün
Merhaba arkadaşlar.
ne yapıyoruz babişkom?
Bugün yine Kral Şakir'in ilk okuma dizisi 10 kitaplık seti aldık.
Baba, baba.
Onun tanıtımını yapacağız.
<laughs> Hatırladım, kralşakir kartlarında terse bakıyorlardı.
Evet. Şimdi bu pedagog onaylıymış. Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği yazı tipi kullanılmıştır diyor. O okuma çarpma kartları nerede ya? Onları da ayarlamadık.
Dur getireyim mi hemen?
Onlardaki fontlar yok yok. Onlardaki fontlar çok kötüydü. Bir diğer videoda var, sağ üstte eklerim. Şimdi bu ilk kitapta meslek seçimi var. Burada diyor ki bu kitabın tüm yayın hakları eksik parça yayınlarına aittir. Tanıtım için yapılacak kısa alıntılar dışında yayıncının izni olmaksızın hiçbir şekilde kopyalanamaz ve çoğaltılamaz. Yani biz de zaten kısaca kutu açılışı gibi her kitaptan birer okunabiliyor mu gerçekten?
Evet. Bu arada biz artık şu İngilizce alfabemizin devamını getirelim ya.
Ne anlaşılıyor ondan bahsedeceğiz. Evet, onları da artık başlayalım çünkü okullar açılıyor artık.
Z'ye kadar yaptık da.
Oyun zamanı bitti, eğitim zamanı başlayacak.
Evet, o yüzden siz hep Castle Crush istiyorsunuz zaten.
Evet, artık Cemir Text'e yatırım yapacağız değil mi?
Hep Castle.
Cemir Videos ara ara. Artık oyun değil, eğitim zamanı. Okullar açılıyor.
Evet, okullar açılıyor zaten. 10 gün sonra ya 9 gün, 8-9 gün sonra benim doğum günüm ve okullar açılacak ve 8 yaşına gireceğim.
Evet. Evet. Emir sen dene bakayım, okuyabiliyor musun?
Ve de o gün canlı yayın yapacağım. Pasta yediğimi falan çekeceğim.
Evet, ben kitapları göstereceğim.
Ve siz
Sen oku arada.
oyun gezegeniymiş bu.
Oku. Tarih sen ekrandakini oku bakayım. Gerçekten fontu, görseli falan. İlk defa baka. Bir çocuk ne anlıyor bir bak bakalım.
Bir gün sınıfa öğretmen öğrencilerine büyüyünce ne olmak istediklerini sordu.
Nasıl, rahat okunabiliyor mu sence? Noktası, virgülü, cümle düşüklüğü, kelime hatası falan filan var mı acaba?
Güzel, güzel. Ama bu nokta değil mi? Şu nokta.
Ha? Evet, nokta o. Biraz bence de okunulabilir olmuş. Diğerleri oyun gezegeni var.
Onu ben okumadım.
O 3'müş. 2 nerede?
İki mavi olan.
Mavi olanla bakayım. Blue.
Koyu mavi. Lacivert bu.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Gezegen, gezegen.
2 nerede?
Ben hemen bulup geleyim mi?
Şunlardan biri mi?
Yok, o değil.
Ha, burada burada bu işte.
Heh.
Bu. 2. Sağlıklı günler. 3.
Ya dur. 3 burada.
Aa, en son bunu okumamıştım.
Evet, çıkarmayalım. Oradan devam edelim. Sağlıklı Günler. Oyun Gezegeni. Bunlarda da aynı mı fontlar falan? Görseller nasıl?
Evet.
Bayağı iyi değil mi? Bence güzel. 4
Engelsiz Çevre.
5
Yolculuğa hazır mısın?
6.
Afetten korkma.
Afetten korkma. A biraz şey o. Doğal afetler mesela. Var ya onlar gibi.
Tsunami var.
O Türkiye'de olmaz da deprem falan.
Tsunami.
Onları da sonra tek tek okuyacağız.
Ay bir kere okulda deprem olmuştu.
7. Evet. 7.
Yaptığımız seçimler.
8.
Gezegen gezegenleri.
Gezginleri.
Ha, gezegen gezegenleri.
9.
Okulda ilk gün.
10.
Muhteşem çevreciler.
Bakalım bunlar nasılmış. Bu Dark mode mu? Yok. Kırmızı da var. Güzel ha, kaliteli değil mi? Baksana sert.
Ya ben şuna çok gıcık oluyordum eskiden bak.
Hangisini?
Şöyle sayfalar var ya. Böyle böyle ses çıkıyor ya.
Ha, evet. Nasıl kokuyor? Denedin mi?
Güzel.
Güzel değil mi?
Ben böyle gerçek doğadan gerçek yapılmış kitap kokularını çok seviyorum.
Saman kağıdını.
Küçük Prens'i bilenler vardır. Ay.
Neyse bir daha okuyacağız zaten hepsini. <laughs> Orada buldum. Tamam, bunu böyle koyalım. Böyle.
Bu kaç bölümü vardı bunun? Kaç?
10. 10 kitap.
10 kitap mı?
Şimdi okudun 10 tane.
Tane mi?
10 kitap var. Sen neyi soruyorsun?
He, kaç kitap var diye sordum.
Ha.
Okudun ya hepsini dedim, ben bu kitapları okumadım ki. İsmini okudum sadece, onu anladım.
Ha, hayır hayır. 10 10. İsimlerini okuduk ha. Evet. Ne yapalım, okuyalım mı biraz?
Okumaya başlayalım mı hakikaten?
Tamam, hepsinden ilk sayfayı okuyalım.
Ne?
Ya hepsinden ilk sayfayı hadi.
Nasıl hep?
Her kitabın ilk sayfasını.
Öyle olmaz ki.
Olur olur, sen oku, tanıtım bu ya.
Ha, tanıtım olarak.
Evet. Aha, oku bakalım.
Bir gün bir sayfa dediğin bu ve bu mu?
Virgülde hayır hayır, sadece burası.
Ha, yani sayfanın son noktası. Bir gün sınıfta öğretmen öğrencilere büyüyünce ne olmak istediklerini sordu. Öğrenciler heyecanla cevap verdi. Kimisi astronot olup uzayı keşfetmek istiyor.
Şu virgül.
Kimisi müzisyen olup besteler yapmak. Beste ne demek?
İşte müzikler, o şarkılar, sözler, dinlediğimiz şeyler var ya işte onlar.
Hı hı, tamam. Besteler yapmak. Kimisi ise dünyanın en iyi e-spor oyuncusu olmak istiyordu.
Evet, günümüzün yeni mesleği. Bu arada Emir 2'ye gidiyor.
Evet, artık ikiye gidiyorum.
2'ye gidecek yani.
Evet.
Bakalım okuma hızını beğenecek misiniz? İkinci sayfanın, ikinci kitabın Sağlıklı Günler'in ilk sayfası. Tanıt Emir'cim.
Sağlıklı dedim ben neresine kadar okuduğumu göstereyim mi?
Hayır, sadece ilk sayfayı oku.
Köydeki akrabalarını ziyarete giden Şakir ve ailesi köpek balığı arabasına doluşmuşlardı. Bir fil Necati ne? Yok, fil Necati telefonunu <laughs> anlamadım.
Telefonunu.
Arabadaki müzik sistemine bağladı.
Tamam, devama gerek yok. 3. Oyun Gezegeni'nin ilk sayfası. Evet. Birer ilk sayfa, birer paragraf zaten.
Ben bunu hiç bilmiyorum bu arada. O yüzden biraz yavaş okuyabilirim.
Bakalım. Dene bakalım okunabiliyor mu? Hem sen okuyabiliyor musun hem kitap okunabiliyor mu?
O gün babacığım sessiz olur musun? Okuyamıyorum da.
Tamam.
O gün okulda ilginç bir gün olacağı şimdiden belliydi. Çünkü beden eğitimi dersine Mirket girecekti. Ne?
Mirket mi?
Mirket bunların bilim öğretmeni değil miydi?
Bak bakalım ne diyor?
Girecekti. Mirket beden eğitimi konusunda çok deneyimli sayılmazdı. <laughs> Egzersiz yaptırmayı bilmiyordu. O zaman neden girdi sınava?
4. Engelsiz Çevre. Birinci sayfa.
Bu biraz yukarıdanmış. Bunu biraz zor okuyacağım.
Al bakalım.
Kafam kameraya gözükmesin diye.
Gözükmez. Ekrandan oku istiyorsan.
Falan okuyamıyorum.
Tamam.
Işığı parlaklığı açsak yok. Okulda geçen güzel bir günün ardından öğretmen sürpriz
Sürprizini. Evet, sürprizini.
<laughs>
Sürprizini.
O iki tane şey var. Açıkladı. Sınıfa yeni bir öğrenci katılacaktı mı?
Aa, kimmiş o ya?
Bakayım. Aa, bu.
Devam.
Ama onu ikinci bölümde göreceğiz.
Sonra evet.
Her bölüm, her kitaptan bir sayfa mı okuyalım?
Şimdilik tanıtım, evet.
Öğrenciler bir anda heyecanlandı. Şakir ise sıra arkadaşının kim olacağını çok merak ediyordu. Çünkü bir tek onun yanı boştu.
Bakalım. Yolculuğa hazır mısın? 5. kitap.
Ha, bunlar kısa kısa ya ilk sayfalar.
Evet, zaten bunlar işte birinci, ikinci sınıflar. Okumaya yeni başlayan sizin gibiler için.
Evet. Aslında siz büyüksünüz ama
Biz de okuyoruz.
biz de okuyoruz. Kaç yaşmış ki?
Yaş herhalde, yaş için bir şey demiyor ama pedagogsa herhalde işte ilk.
İlk okuma kitabı 5. 5 mi?
Evet, bu arada fiyatı da 12.90 her biri.
Hayır. Yani almak isteyenler alsın. Ya zaten kutu halinde veriyor.
Alabilir. Evet. Sen devam et Emirciğim.
Ben şöyle bir yapsam mı?
Tut sen. Tamam.
Tamam. Trafik dersi. Trafik dersi ne ya?
Trafik dersi de başlayacak.
O ne?
Trafikte nelere dikkat etmek gerektiği, araç kullanırken, yürürken, park ederken, evet.
He. He, onu işledik ya. Yolların güvenliği falan.
Trafik levhaları.
Kemer takmak, kafamızı camdan dışarı çıkarmamak.
Tabii. Bakmama.
Yayalar için yaya yolunda gitmek.
Bisiklet için bisiklet, paten için paten yolu varsa.
Evet. Ya ben paten almayı düşünüyorum.
Tamam.
Bakayım.
Halledeceğiz.
Trafik dersinin en başarılı öğrencileri olan Şakir ve Canan sınıfı selamladılar.
Hadi Canan neyse de Şakir de mi başarılıymış? Yok artık. He.
Buna inanmak zor.
<laughs>
Öğretmenleri Şakir'e ve Canan'a rozetlerini verdi. Onlar artık yaya ve trafik güvenliğini başarılı koruyucularıydı.
Güvenliğinin başarılı korucularıydı. Evet. Bu kaç? Bu kaç?
Afetten korkma.
Bakalım neymiş konu. <laughs> Evet. Sessiz.
Acaba ne brrr diyor?
Bilmiyorum ki, okuyup anlayacağız.
<laughs> Tamam. Bu arada size bilgi vereyim mi?
Nedir?
Bir kitap aldığınızda ilk okumaya başladığınızda böyle direkt böyle gidebilir. Çünkü ilk defa açıyorsunuz.
<laughs> Kapağı ilk defa açıyoruz.
Ben ona hep gıcık olurum.
Evet. O yüzden bol bol okuyun ki kapak da alışsın sizde. Evet, devam.
Tamam. Sessiz sakin bir gündü. Şakir ile Canan ev işleriyle uğraşıyordu. Remzi, Kadriye ve Fil Necati en şişmanı ise sohbet ediyordu. Remzi Kadriye ile konuşmaya tam başlayacakken güçlü bir Yok öyle yazmıyor. Ses duyuldu. Remzi ve Kadriye sesin Fil Necati'nden geldiğini sandı. Yine
Acaba ne olacak ha bu? Kaçıyorlar falan ya, galiba önemli bir şey ya. Neyse geçiyoruz.
aa, deprem var.
7.
Deprem galiba.
Olabilir. Yaptığımız seçimler. Neymiş? Okulumuzda seçim var. Akbaba Cemşit ve Canan'ın aday olduğu okul temsil seçimine bakalım kim kazanacak. Tamam, bunların o zaman ilklerini okumayalım.
Bu ne? Nasıl?
Galiba bunu ben biliyorum ya.
Ne?
Bunun çizgi filmi yok muydu seçim için? Bu kaç? 8. Fil Necati abi dünyanın döndüğünü anlatmak için
Kedi. Ne yapıyor?
neler yapılabilir sizce? Fil Necati abiyeymiş. Necati dünyanın döndüğünü anlamak istemiyor galiba. Bu kitapta onu macera yapmışlar. Mirket abinin yeni icadı bizi bu defa uzayda yaşanacak maceralara taşıyacak.
Tın tın tın.
King. Okulda ilk gün. 9. kitabımız. Fil Necati abinin helikopteriyle sınıfımıza getirdiği yeni bir arkadaşımız var. Kimmiş?
Hangisidir? Kirpi Cesur.
Devam neymiş? Oku bakalım.
Bakalım Kirpi Cesur'un okuldaki ilk günü nasıl maceralar
İlk gününde nasıl maceralar bizi bekliyor?
bizi bekliyor.
Aa, bu sefer de zırr buldum.
Hani brrr.
Zırr gibi muhteşem çevreciler.
Orada burada I yazmıyordu
Ama okurken öyle okunuyor. Brr, mesela r, r diye öğretiliyor. R. Çünkü sessiz harf ya onlar.
ama I diyoruz.
Brr.
Normalde R ama.
Brr, brr. Dil otomatik gidiyor ya. Ağız, brr. Bir, b, brr, brr.
Brr, brr. <laughs>
10. Muhteşem çevreciler. Panda Caner'in çevreye zararlı şeyleri bulan ekolojik ayak izi ölçeri Fil Necati ağabeye takılınca iş başa düşüyor. Ne olmuş? Çevreye zararlı şeyleri bulan ekolojik ayak izi ölçeri. Fil Necati abi çevreye zarar vermeyen biri haline getirmek için ağabeyi Canan'la birlikte kolları sıvadık. Çünkü biz muhteşem diyorlardı. Burada muhteşem yazmışlar. Çevrecileriz. Evet. Bu bence iyi. Ne diyorsun? Kutuyu bir daha göstereyim.
Evet, tanıtım olarak güzel, uzun ama güzel bir
Kutusu böyle kaliteli. 10 tane kitap var. Grafiği 2000'in.
el okuma dizisi 10 kitaplık okuyamadım.
10 kitaplık okuma seti mi ne bu?
Kitap.
Set.
<laughs> Evet.
Evet. Brr ve zırlarla dolu yine muhteşem
Şimdi
Muhteşem maceraların oldu. Bu ne bu arada? Ha, bunu başka aldınız. Bu başka bir şey.
okuma kitabı.
Bu çizgi mi?
Okuma kitabı.
Bu mu? Boyama ya.
Ha, boyama, doğru, boyama unutmuşum.
Evet. Bu videomuzda bir şey tanıttık tekrar. Değil mi? Daha önceden de kartlarını tanıtmıştık.
Evet, kartlarını da terste bakıyorlar zaten.
Biz bunları okuyacağız. Eğer telife takılmazsa bunları okuyalım. Ama işte tanıtımı sadece yapılabiliyormuş.
Tamam. Yani o kadar da pahalı değil, alabilirsiniz.
O yüzden. Yani evet, imkanı olanlar alabilir. Olmayanlar haber versin. Biz hediye edebiliriz.
Evet. İsterseniz istediğiniz bir kitap varsa hediye de edebilirsiniz.
Evet.
Kitabı da hediye edebilirsiniz.
Tabii evet. İsteyene gönderebiliriz.
Yani şu anda ekrana gözükmüyor baba.
Evet.
Kutusu.
Bunu tekrar kapatıp kutuyu nasıl?
Nasıl açıldığını da gösterelim yani bilmeyenler için.
Herkes kutu açıyor. Biz kutu kapatalım. <laughs> Ve bu video bu kadardı.
Kutu nasıl açıldığını da gösterelim mi? Bakın buraya basın.
Kilidi de iyiymiş.
Hop, böyle. Sonra da böyle hop. Heh.
Evet, işte bu kadardı. Bir sonraki videoda acaba ne tanıtacağız biz de bilmiyoruz. İstediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın, tanıtalım. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın ve like atmayı unutmayın.
3, 2. Bay bay. Beğendin mi bu arada? Ne düşünüyorsun? Bence kaliteli, okunulabilir, değil mi? Yani gerçekten şey, fontları falan iyiydi.
Evet ama baba hatırladım, kartlar ters bakıyordu.
<laughs> Evet ya, diğer videoyu da ekleyelim.
O videoyu da koyarız bir tarafa. İzleyin ya.
Tamam. Kendinize iyi bakın.
Aslında koyduk ya. Koyduk.
Ben eklerim buraya. Kısa yol eklerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye. Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bay bay.